Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Ocak haftası Oğlak Burçları ve yükselen Oğlakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar haftaya başlarken Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle başlıyoruz. on dört Şubat'a kadar da Merkür burada bizi ağırlayacak. Tabii Oğlak burcunun ikinci evi yoğun olacak. Para, yeteneklerimiz, parayı nereden, nasıl, ne şekilde kazandığımız ve e, Merkür'ün Kova burcundaki seyri tabii Plüto ile de kavuşum yapıyor. Bu kavuşum e, on dört Şubat'a kadar etkili olacağı için daha özgün fikirlerin ön plana çıkması, e, becerilerimizi, yeteneklerimizi geliştirmek, bu beceri ve yeteneklerimizin içerisine işte dijitalliği, e, belki yapay zekayı, ondan sonra e, teknolojiyi daha yoğun, e, etkili bir biçimde kazançlarımıza entegre edeceğimiz, birleştireceğimiz anlamına geliyor. Belki yeni yollar, yeni fırsatlar, yeni değişimler, yeni dönüşümler, yakın çevreden gelecek bir takım teklifleri de e, beraberinde tetikleyebilir. Çünkü Merkür imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, konuşmalar, toplantılardır. Yakın çevreyi ifade eder. Kova burcunda olduğu için düşüncelerinizi, kendinizi ifade etme, kendinizi gö- kendinizi gösterme, özgün, özgün ve özgür bir biçimde kendinizi ifade etme diyebiliriz. Yine aynı gün Venüs ve Uranüs arasında olumlu bir açı var. Yine dediğim gibi üç ve beşinci evler, e, yapmaktan keyif aldığınız hobileriniz e, maddi anlamda kazanca dönüşebilir. E, yakın çevreyle konuşmalar, görüşmeler, toplantılar sizi buna ikna edebilir. Yeni bir kursa başlayabilirsiniz. Sanatsal yeteneklerinizi ortaya çıkartabilirsiniz anlamına geliyor. Çünkü e, böyle ruhen canlandırıcı, motive edici, yaratıcı sürpriz gelişmeleri de beraberinde getiriyor diyebiliriz sevgili oğlaklar. Ve yirmi dokuz Ocak'ta e, ikinci evinizde dokuz derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay finansal konularda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Gelir kaynaklarınızı gözden geçirebilirsiniz. Özgün, yenilikçi bir biçimde maddi güvenliğinizi sağlamaya yönelik adımlar atabilirsiniz. Ayrıca değerleriniz, sizin için değerli olan kişiler, insanlar veya olaylarla ilgili yeni bir <clears throat> perspektif, bakış açısı kazanabilirsiniz anlamına geliyor. Çünkü bu yeni ayında e, gün e, yükseleni e, A S C'si Yengeç burcunda, yani Oğlak burçlarının karşıt evine düşüyor. Yani burası ikili ilişkilerimiz, ortaklıklarımız anlamına geliyor. Hukuki ve mahkeme süreçleri, taşınmalarla ilgili konular anlamına geliyor. Çünkü yükselen Yengeç olduğu için bu konularda bize derinlik ve detayları da beraberinde getiriyor. Yengeç aile, ev, yuva konularını temsil eder. Mars'ın burada olması, özellikle retroda olması, geçmişten gelen konuların ayıklanacağını, bunlar üzerinde görüşüleceğini, E, ortak mal paylaşımlarını anlatıyor bizlere, mirasları anlatıyor. İşte eşle yapılan e, veya ortakla yapılan mal paylaşımlarının ayrışması, hakları, imzaları, anlaşmaları, sözleşmeleri gibi konuları içeriyor aslına baktığımızda. Tabii ikinci ve sekizinci evlerde aktif olarak çalışacak anlamına geliyor. Burada işte kazançlarımız, parayı nereden nasıl kazanıyoruz, ne şekilde kazanıyoruz, bunlarla ilgili önemli gelişmeler olacak. Ama bu süreçte sizi manipüle eden ya da işte paraya dair, işe dair, yeteneklerinize dair bir takım manipülasyonlar varsa bunları çözmek, iyileştirmek söz konusu olacaktır. İşte takıntılı düşünceler olacaktır. Takıntılı düşüncelerimizi değiştirmek, dönüştürmek, farklı bir bakış açısı, yeni bir pencere keşfetmek olacak anlamına geliyor. Ve e, bu esnada da altıncı evdeki Jüpiter ile e, yeni ayın çok güzel bir açısı var. Bu da işiniz, günlük rutinleriniz, iş yerinizin içiyle ilgili şans, fırsat, güçlü etkiler barındırıyor. E, hastalıklarla ilgili iyileşme, e, güçlü bir sıhhat, refah, cömertlik e, konularına vurgu yapıyor. Bu bizi bir eğitime götürebilir, finansal konularda yeni başlangıçlara götürebilir, eğitim, resmi daireler, resmi makamlarla alakalı işler, konular, işte iş başvuruları, e, bu konularda da destek veriyor. E, Venüs, Neptün, e, Kuzey Ay düğümü, Satürn üçüncü evdeki yerleşmesi ise özellikle baktığımızda yakın çevreyle olan ilişkilerimizde şefkat, e, manevi bağların güçlenmesi, desteklenmesi, duygusal bağların oluşması anlamına geliyor. Çünkü kadersel etkiler de var. E, retrolardan kaynaklı, Satürn'den kaynaklı, Satürn Mars'la güzel bir açı içerisinde kadersel karşılaşmalar, bir araya gelmek, derin bağların yeniden oluşması, geçmişten gelen kişiler, işte özellikle işte aile bireyleri, işte eş, partner veya eşimizin, partnerimizin yakın ailesi, yakın çevresiyle ilgili konular, burada fırsatlar da gelebilir. Hani farkındalığımızı artıracak, farkındalığımızı geliştirecek insanlarla karşılaşacağız anlamına geliyor. Daha hani gerçekçi düşünmek, olaylara gerçekçi bir bakış açısıyla yaklaşmak bize daha iyi gelecek arkadaşlar. <clears throat> Kökten ve köklerle alakalı iyileşmeler, şey dışarıya yansıttığımız para ve finans konusunda nasıl, nereden para kazanıyorum, bunlarla ilgili kalıcı değişimler, yeni bağlantılar kurmak, yeni insanlarla tanışmak aslında bu dönem önemli etkileri barındıracak. Şimdi bu yeni ay Şubat ayına daha çok yansıyacak ve Şubat ayında gökyüzünde gezegen hizalanması dediğimiz süreçleri beraberinde getirecek. Bu süreçler de özellikle önümüzdeki iki yıl boyunca ya da iki yıllık süreçte, çünkü bunlar hemen şak diye bir anda bir günde olmuyor. Özellikle iki bin ve iki bin iki bin yılında gerçekleşmiş, iki bin on iki yılında gerçekleşmiş ama etkileri yavaş yavaş e, hayatımıza entegre olmuş. Özellikle önemli zaman dilimleri olduğu için geçmişe örnek veriyorum. İşte dönemeçler, e, yeni dönemler, yeni başlangıçlar özellikle ön plana çıkıyor. E, ikinci ev olduğu için maddi kazançlarınızla ilgili işte yapay zekayı kullanmak dedik, teknolojiyi kullanmak, dijital dünyayı kullanmak ama öbür yandan da özellikle e, zanaatkar insanlar, işte elleriyle üreten insanlar, e, sanatçılar, e, işinde sanatını en iyi yapan ustalar, e, bu kişiler için de önümüzdeki iki yıl önemli olacak. Zanaat gerektiren konular e, asla teknolojinin, işte yapay zekanın yerine geçmeyecek. Hani bu alanlarda eğitilecek, öğretilecek, kendinizi geliştirecek fırsatlarınız varsa buraları değerlendirebilirsiniz. E, bu alanlarda ön plana çıkabilirsiniz. Çok iyi bir sanatsal yeteneğiniz vardır. Bunu da ön plana çıkartabilirsiniz. İşte görünür olmak, e, ekip çalışmaları, grup çalışmaları, takım çalışmaları, e, yeni bir şeylere güçlü bir şekilde odaklanma, odak haline getirme, e, kendimizi ifade etme, beyin fırtınaları, arkadaşlar, gruplar, ekip, takım çalışmasıyla yapacak, yapılacak olan gelişmelere yönlendirecek bizleri. E tabii e, uyanmak, görmek adına da pozitif bir zaman dilimi. Yani uyanmak derken hani yeni bir bakış açısı, bir farkındalığın olması, gözümüzün kulağımızın açılması, yeni bir konunun önümüze düşmesi anlamına geliyor sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, hafta bayağı yoğun. Şubat ayına da yansıyacak dedik. Ee, önemli gelişmeleri de getirecek. Özellikle Mars'ın yirmi üç Şubat'a kadar yedinci evinizde olması, hukuki konular, e, yolculuklar, ev, aile, yuva konularıyla ilgili, bu miraslarla ilgili durumlar olabilir, mal paylaşımları olabilir, eşle mal paylaşımları olabilir. Önemli e, yüzleşmeler, derin konuların mevzu olması hani ön plana gelecek ya. Jüpiter'in ve Mars'ın burada retro olması, geçmişten gelen konuları iyi düşüneceğiz, iyi taşınacağız, iyi bir sağaltım yapmamız gerekebilir. yirmi üç Şubat'a kadar da Mars'ın retrosu devam ediyor. O yüzden fırsatları doğru değerlendirmek önemli bu süreçte sizler için. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.